Güreşe emeği geçenler neler söyleyecekler, onları dikkatle dinlemeye devam edeceğiz. Şimdi de sırada Manavgat Belediye Başkan Vekili Sayın Avukat Mehmet Çiçek var. Sizi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valilerim, başkanım, belediye başkanlarım, değerli güreşe emek vermiş hocalarımız ve değerli güreşçilerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben de bir pehlivan torunu olarak merakla takip ediyorum güreşlerimizi. Manavgat güreşi de hep birlikte devam ettireceğiz inşallah bu yılda. Hepinizi Manavgat'a beklerim. Teşekkürler.
Evet, değerli Manavgat Başkan Vekilimiz, Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Mehmet Çiçek'e teşekkür ediyoruz.